Merhaba değerli arkadaşım, T V X'e hoş geldin. Sıfırdan Matematik Kampı'nın onuncu günündeyiz. Bugün EBOB EKOK var gündemimizde. Ee, bundan önce asal çarpanları ayırmayı yapmıştık. İki konu koyduk onuncu güne. İkisi de belalı konu. <laughs> Yani biraz bizi zorlayan konular. Bugün de EBOB EKOK'la ilgili de bir temel atalım istiyorum. Daha sonra konu anlatımında üzerine çok şey koyacağız ama bir nedir ne değildir onu öğrenelim. Nasıl bulunur? E bunu öğrenelim. Özelliklerine biraz bakalım. Altyapımız hazır olsun ki üzerine e, tuğlaları dizmeye devam edelim. Hazırsan gidelim şu konuyu halledelim. Evet sevgili arkadaşım, EBOB EKOK hazır mısın? Ben de hazırım, o zaman başlayalım. Nedir? Önce bir tanımlayalım bu EBOB EKOK'u. EBOB. EBOB açılımı şu. En büyük ortak bölen. Ortak bölen kısmına takıl. Ortak bölen. Ortak bölen. Her iki sayıyı da ortak bölen bir sayı arıyoruz. EKOK'ta açılımı şu. En küçük ortak kat. Bak şimdi bunun mantığını anlatacağım sana. Ne EBOB EKOK? Şimdi iki tane sayı seç. Mesela diyelim ki on iki ile on sekizi seç. Tamam, seçtim. Hem on ikiyi hem de on sekizi, yani her ikisini de bölen sayıları yaz. Kim bunlar? bir, iki, üç ve altı. Şimdi hem on ikiyi hem de on sekizi bölen, yani ortak bölen bunlar. Bu ortak bölenlerden en büyüğü hangisi? altı. İşte buna bu sayıların EBOB'u diyoruz. on iki ile on sekizin EBOB'u altı oluyor. Mantık bu. Şimdi gel gelelim EKOK'a. En küçük ortak kat. Ortak kat. Hem on ikinin hem de on sekizin katı olan sayıları alıyoruz, arıyoruz. Hem on ikinin hem de on sekizin. Bunların ilk katları arkadaşlar otuz altı. Evet. Geri gel şöyle. İlk katları otuz altı ve otuz altının katlarını yazacağız. Şöyle diyelim. Ee, otuz altı on ikinin üç katı, on sekizin de iki katı. otuz altı olur, yetmiş iki olur, işte üç katı yüz sekiz olur, yüz kırk dört olur. Bu böyle sonsuza kadar gider. Bu ikisinin de katı olan ilk sayı, yani otuz altıya bu sayıların arkadaşlar ekoku diyoruz. Yani ben burada gösterdiğim diyagramda sana işin mantığını anlatmaya çalıştım. İki tane sayı var. Evet. Bu iki sayıyı da ortak bölen sayılar arasından en büyüğüne bunların EBOB adını veriyoruz. İkisinin de katı olan e, sayılar arasından en küçüğüne de bunların ekokları e, adını veriyoruz. Bunlar nasıl bulunuyor onu anlatacağım.
Ee, sayıları birlikte çarpanlarına ayırarak E B O B'unu bulacağız. Hemen bir tane örnekle anlatayım sana. E B O B nasıl bulunur? Şöyle bulunuyor. altmış, yetmiş iki. Bunları yan yana yazıyorsun. Yani birlikte çarpanlarına ayırıyorsun. Bir tane çizgi çekiyorsun. Hani asal çarpanları ayırma öğrendik ya. Hı. Hem altmışı hem de yetmiş ikiyi ortak bölen, ikisini de bölen, her ikisini de bölen sayılara bölüyorsun. Mesela bunların ikisi de ikiye bölünür mü? Evet. ikiye böl otuz, ikiye böl otuz altı. Peki bir daha ikiye bölünürler mi? Evet. ikiye böl on beş, ikiye böl on sekiz. Her ikisi üçe bölünür mü? Aynen, devam et. üçe böl, üçe böl beş, üçe böl altı. Bak şimdi tam bu aşamaya geldin ya. Bundan sonra hem beşi hem de altıyı bölen bir sayı yok artık. Ortak bölenleri bu kadar. Sadece ortak bölenlere bölüyoruz. Sonra burada çıkan sayıları çarpıyoruz. iki, iki, üç. Çarp bunları ne yapar? on iki. Demek ki bunların E B O B'u, yani en büyük ortak böleni on ikiymiş. Böyle bulunuyor E B O B işte. Anladın? <laughs> Çok iyi. Peki gel gelelim Ekok'a. Ekok'ta da yine sayıları birlikte asal çarpanlarına ayıracağız. Ancak bu kez E B O B'daki gibi sadece ortak bölenlere değil, bölünebildikleri bütün sayılara böleceğiz. Nasıl mı? Gel gidelim onu da bir örnekle anlatayım sana. yirmi dört ve otuz sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Yani ekoklarını soruyoruz. yirmi dört ile otuzu yan yana yazıyorsun. Çizgini çekiyorsun. Başlıyorsun ikiye bölmeye. ikiye böl on iki, ikiye böl on beş. Bak şimdi E B O B olsa bu on iki ile on beş ikiye bölünmediği için üçe geçeceğiz. Fakat ekokta geçmiyoruz. Bölünebilen sayı varsa bölmeye devam ediyoruz. Ta ki bölünemeyene kadar. Yani ikiye bölünen bir sayı var mı? Var. on iki ikiye böl altı. on beşi direkt olarak yaz. Bölünemeyen sayıyı aynen yazıyorsun. Okey. Bir daha ikiye böl. Bak altı ikiye bölüyor, bölünüyor üç. on beş bölünmüyor. Aynen yazıyorum tekrar. Artık ikiye bölünen sayı kalmadı. Geçiyorum üçe. üçe böl bir. üçe böl beş. Tamam. üçe bölünen sayı kalmadı. Geçiyorum beşe. beşe böl bir. İşte burada çıkan sayıları çarptığın zaman da bu sayıların ekokunu buluyorsun. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Bunları çarpınca ne oluyor? on beş, otuz, altmış, yüz yirmi çıkıyor. Cevabımız da B seçeneğinde oluyor. Ekok da böyle bulunuyor sevgili yol arkadaşım. Anlaşılır buldun mu? Harikasın. Bir yöntem daha var. Ee, onu anlatacağım sana. Bunlar normal sayıları verip de bunların E B O ve ekoku nedir diye sorarsa bulma yöntemi. Bir de sayılar asal çarpanlarına ayrılmış biçimde verilirse. Türkçe meali. <laughs> Ne Türkçe meali? Türkçe meali yani üslü sayı biçiminde verilmişse. Asal çarpanlara ayırmayı öğrendin değil mi? O nasıl oluyor? Bir de öyle bulacağız beraber. Onu şurada sana notlarını e, yazdım. Şöyle anlatayım. E B O B'da diyor ki sayılar diyor asal çarpanlarına ayrılmış biçimde verildiğinde ortak asal çarpanlardan, ortak olanlardan, yani tabanı aynı olanlardan üstleri küçük olanları alıyorsun.
Eğer üstler eşitse birini alabilirsin. Bu kadar. EBOB bulurken bunu yapıyorsun. Üstü küçük olanı alıyorsun. Ekok bulurken de sayılar eğer diyor asal çarpanlarına ayrılmış biçimde verilmişse ortak asal çarpanlardan büyük olanlarını, ki eğer üstler eşitse yine birini alabilirsin. Bu kez ortak asal çarpanlardan büyük olanlarını ve bak çok önemli bu ve ortak olmayanları da alıyorsun. Nasıl? Türkçe anlat şimdi bana. Sana Türkçe anlatıyorum, gel. Şimdi bak üslü sayı biçiminde verilmiş ifadeler görüyor musun? K iki üzeri üç, üç üzeri iki, beş üzeri üç, yedi, L ikinin karesi üç, beşin küpü. Ekokları bölü EBOB'ları kaçtır diyor. Ekokları bölü EBOB'ları. Bak ekok buluyor isen eğer şöyle yapıyorsun. Şu tabana ortak olan ikileri gördün mü? Tamam, evet. Bunlardan üssü ekokta üssü büyük olanı alıyorsun. Yani iki üzeri üç. Tamam. Dur gitme. Ee, gelelim şeye. Ee, diğer çarpanlara. Onu da şöyle yeşille göstereyim. Bak üçün karesi üçün küpü. Burada ne alıyoruz? Ekok. Ekokta ne yapıyoruz? Üstü büyük olanı alıyoruz. Yani üç üzeri ikiyi alıyoruz. Devam et. Yine ortaklara bakalım beraber. Ee, bu kez kırmızı olsun. üç kuruş fazla olsun. Bir de şöyle kırmızıyı alalım. Bak beşin küpü beşin küpü. Üstler eşitse ne yapıyoruz? Üstler eşitse, üstler eşitse de herhangi birini alıyoruz. Yani beşin küpü yazıyoruz. Bak renklendirdim senin için. ikinin karesi küpü küpünü alıyorsun. Tamam. Ee, üçün karesi küpü üçün karesi yani büyük olanı alıyorsun. E beş üzeri üç beş üzeri üç ikisinden birini alman yetiyor. Tamam. Ekok'ta bir de ortak olmayanları da alıyorsun. Bak bu yedi ortak değil ya. Diğerinde yok ya, onu da alıyorsun. Ekok'un esprisi bu. Anlayabildin mi? Tamam. Gel şimdi aynı şeyi EBOB için yapalım. EBOB alıyorsan şunu yapıyorsun. Bak. Ortak asal çarpanlardan ikinin karesi küpü bu kez üstü küçük olan ikinin karesini alıyorsun. üç, üçün karesi üstü küçük olan yani üçü alıyorsun. beşin küpü beşin küpü üstleri aynıysa herhangi birini alman yetiyor. Yani beş üzeri üçü alıyorsun. Ama bu kadar bitti. Ortak olmayanı almıyorsun. Aydınlanma gerçekleşti. Ekok'ta üstleri büyük olanları alıyoruz. Ekok'ta üstleri küçük olanları. Fakat Ekok'ta ortak olmayanları da alıyoruz. Tamam. O zaman şu beş üzeri üç, beş üzeri üç gider. Şu üç ile üçün karesi iki tane üç demek değil mi? Burada bir tane kalır. iki tane iki burada var. üç tane iki burada var. Bir tane iki kalır. Ne kaldı elimizde en son? Bir tane iki, bir tane üç, bir tane yedi. Çarp bunları kırk iki cevabını yapıştır. De ki hocam burası pırıl pırıl. Yani aydınlandı burası. Burası ışık, <laughs> ışık hüzmeleriyle doldu. Özellik bu.
Peki başka neler var? Onları da gidip görelim. Şöyle. Gönder. Özellikler kısmı var. Şimdi burada biraz kafanı şişireceğim ama e, bilmemiz gereken şeyleri sana bir anlatayım. Bir iki özellik şu. Diyor ki iki tane sayı düşün. Bunların diyor E B O B'unu aldığın zaman sayılardan daha küçük, ekokunu aldığın zaman sayılardan daha büyük. E çünkü E B O B bölen olduğu için iki sayıyı da bölen sayı bunlardan küçük olur. Ya da bunlardan birine eşit olabilir. Küçük olana eşit olabilir. E, ekok aldığın zaman da ekok bu sayılardan daha büyük bir şey çıkabilir. Ya da işte büyük sayıya eşit olabilir. Yani şunu demek istiyor. Mesela diyor sen işte e, örneğin diyelim on iki ile on sekizi mi seçmiştin? Bunların E B O B'u kaç? altı. E, bak, E B O B sayılardan küçük. Ekoku kaç? otuz altı. E bak sayılardan büyük. Eşit nasıl olur hocam? Mesela diyelim on ile yirmiyi seç. Bunların E B O B'u yine on yapar. Hem onu hem yirmiyi bölen en büyük sayı on. Bak E B O B ne oldu? Küçük sayıya eşit oldu. Ekoku yani hem onun hem de yirminin katı olan sayı yine yirmidir ilk katları. onun iki katı yirminin bir katı değil mi? Bak bu sefer ekok ne oldu? Büyük sayıya eşit oldu. Diyor bu. Tamam geç, bu çok kullanılabilir bir şey değil. Şimdi bir tane klasik özellik var. Ee, bu çok bilinen de bir özellik değil. İki sayının E B O B'uyla ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşit. Tabi bunlar pozitif sayı olacak. E B O B'larıyla ekoklarının çarpımı eşittir sayıların çarpımı. Üçüncü özelliğimiz buraya çok ciddi kulak kabart. Şeyi hatırlıyor musun? Asal sayı aralarında asal videosu. Aralarında asal sayılar. O videoyu izledin mi? <laughs> Evet, orada bir şey vardı. Neydi o? Bir şöyle bir hatırlayalım. Neydi aralarında asal sayılar? Birden başka ortak böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar diyoruz. Peki iki sayının birden başka ortak böleni yoksa doğal olarak ortak bölenleri bir olmaz mı? Evet, aralarında asal sayıların ortak böleni yani E B O B'u birdir. Ekokları da çarpımıdır. Hiç ortak bölenleri olmadığı için çarparak bulabiliyoruz. Bak şöyle gibi düşün. Mesela beş, sekiz. Hem beşi hem de sekizi bölen bir var. Dolayısıyla bunların E B O B'ları bir oluyor. Hem beşin hem de sekizin katı olan sayı kırk. Dolayısıyla bunların ekokları kırk oluyor. Ortak bölen olmadığı zaman yani sayılar aralarında asalsa E B O B'ları bir, ekokları da çarpımı oluyor. Bu çok önemli özellik. Birkaç ilave daha bir şey söyleyeyim buraya. Eğer sayılar ardışık sayı ise mesela üç, dört, dört, beş gibi bunların E B O B'u her zaman birdir. Evet. Bir de ardışık tek sayı iseler. Mesela üç, beş, beş, yedi. Bunların da E B O B'u yani ortak bölenleri birdir. Eğer çift sayı olursa dört, altı ya da altı, sekiz gibi. Burada ne olur? Ekokları iki olmuş olur. Neden? Çünkü çift sayılar ikiye bölünüyor. Ardışık çift sayıların E B O B'u da ikidir. Bu bilgiyi de paylaşayım.
Bir de son bir bilgi daha. Rasyonel ifadelerin ekokunu alacağız. Yani çok normal aldık, rasyonel kaldı yani. <laughs> Şöyle anlıyor. Payların ekoku, paydaların ebobu şeklinde. Payların ekoku, paydaların ebobu şeklinde alıyoruz. Bunu problemde bir iki yerde kullanacağım. O zaman ayrıntılı anlatacağım sana. Gel bu özellikleri teyit edelim beraber. Bu soru çok önemli. Bunu çok iyi dinlemeni istiyorum. Diyor ki toplamları yetmiş iki olan yetmiş iki olan iki sayının ebobu altıdır. Bak sayıların ebobu altı. Bu sayıların çarpımı en fazla kaçtır? Bu sayıların ebobu altı dedi ya. Sen bu sayılara şöyle harflendireceksin. Diyeceksin ki biri altı çarpı A. Evet. Diğeri de altı çarpı B şeklinde olsun. EBOB'ları altı ise. Neden hocam? Şimdi EBOB'larının altı olması. EBOB ne demek? Ortak bölen. İki sayının da ortak böleninin altı olması için ikisinin de altının katı. Yani altı çarpı bir şey, diğeri de altı çarpı bir şey olmak zorunda değil mi? Evet. Bu çok önemli. altı A altı B diyeceksin sayılar. Ama sana burada çok önemli bir şey söyleyeyim. Şu yanda çarpı olarak yazdığın A B var ya, bunların ama bu sayıların ortak böleni olmayacak. Yani bunlar aralarında asal olacak. Neden? O öyle. Çünkü A ile B'nin de bir ortak böleni olursa altılar zaten ortak. Bir ortak bölen de oradan gelirse EBOB altı olmaz o zaman. Başka sayı olur. Anladın? Bunu sen söyleyeceksin. Bugünkü dersten sonra EBOB'lar altı, altı, altı B. Sayılar böyle diyeceksin. Peki bunların toplamı yetmiş iki ise altı A artı altı B eşittir yetmiş iki. Böl altıya, böl altıya, böl altıya. A artı B eşittir on iki olur mu? Evet. Şimdi toplam on ikiden bir sürü sayı var. bire on bir olur, ikiye on olur, üçe dokuz olur gibi gibi değil mi? Fakat burada bir şey öğrendin. A ile B aralarında asal olacak. Yani örneğin ikiye on, üçe dokuz olamaz. Çünkü bunların ortak böleni var. Bir şey daha. Şimdi bu sayıların çarpımı, sayılar altı altı B ya. Bu sayıların çarpımının en fazla olması için birbirine ne yapıyorduk sayıların çarpımı en fazlaysa? <coughs> Birbirine en yakın seçiyoruz. En yakın. O zaman en yakın seçeceksek ben buradan normalde altıya altı olsun isterim hocam. Fakat altı ile altı aralarında asal şartına uymuyor. Yani ortak bölenleri oluyor. altı ile altı, altıya bölünür, üçe bölünür, ikiye bölünür değil mi? Ha olmaz. O zaman beşe yedi olur mu? Ha işte o olur. Çarpımın en fazla çıkması için bu ikisinin yakın olması lazım. Yakın olması için de on iki A artı B on iki buldun. biri altı, biri altı diyemiyorsun. Niye? Çünkü ortak bölen oluyor altı ile altının. O zaman beşe yedi diyorsun. Peki bu sayıları bulmuş oluyor musun? Evet. Sayılardan biri altı çarpı beş yani otuz. Diğeri de B altı çarpı yedi yani kırk iki. Biri otuz, biri kırk iki. Çarpımları kaç eder o zaman? otuz çarpı kırk iki yani bin iki yüz altmış yapar. Çarpımı en fazla. Cevabı da E seçeneğinden işaretler.
Bak burada sağlam bir altyapı gerektirecek konu anlattım. Bilgi verdim sana. E B O B'ları altı ise altı, altı B yapıştırıyoruz. Gönder. A ve B birden büyük, aralarında asal iki sayıdır. Nasıl iki sayıdır? Nasıl? Aralarında asal iki sayıdır. Aralarında asal ne demekti? Ee, ortak böleni e, birden başka ortak böleni olmayan demekti. Tamam. Peki aralarında asal olunca ne oluyordu? Ne oluyordu aralarında asal olunca? Hocam E B O B'ları bir oluyor. Evet. Ekokları da, biraz Türkçeyi kat ederek yazdım. Ekokları da, bari daha ayrı yazayım. <laughs> Ekokları da çarpımları oluyor. E B O B'ları bir, ekokları da çarpımları. O zaman şimdi bu sayılar aralarında asalsa E B O B A B demek ne demek? E B O B'ları bir hocam. Peki ekok A B ne demek? Hocam ekokları da çarpımları oluyor. Yani A çarpı B diyeceğiz. Eşittir altmış dört mü? Evet. Gönder biri bu tarafa. Buradan A çarpı B ne olur? altmış üç. altmış üç aralarında asal olacak şekilde bire altmış üç olabilir. yediye dokuz olabilir. Fakat bire altmış üç olmaz. Çünkü birden büyük diyor. O yüzden yediye dokuz olur. yedi kere dokuz altmış üç. Evet, o zaman A yedi B dokuz olursa toplamları kaç olur? on altı yapıştırıyorsun, bitiyor. Bu kadar. Ne öğreniyorsun bu soruda? Gel ikiye gidelim. Sayılar aralarında asalsa E B O B'ları bir. Ekokları da A ve çarpı B. Yani bu sayıların çarpımı oluyor. O bilgiyi öğrenmiş oluyorsun yani. Önemli bence. Bence. Gönder bir tane daha. E B O B A on sekiz altı, Ekok A on sekiz doksan ise A kaçtır? Şimdi bilgi öğrendik. E B O B ve ekokları verilmiş sayıların. Sayıların E B O B'ları ile ekoklarının çarpımı sayıların çarpımına eşit olur. Ha, yani A ve on sekiz sayıların E B O B'u kaç? altı. Ekoku kaç? doksan. Bu iki değerin çarpımı, E B O B ile ekokun çarpımı A ile on sekizin yani sayıların çarpımına eşit olur. Bu özelliği bilen bu soruyu sıfır altı yaş grubuna düşürür işte. altmış çarpı doksan A çarpı on sekize eşit. E ben on sekizi altıya bölerim üç. Hatta doksanı da üçe bölerim otuz, sadeleştiririm. A'yı buradan otuz bulurum. Fikir güzel, mekan güzel, bu iş olur der. Gönder öbür soruyu. Haydi haydi derim yani. Haydi. E B O B'ları doksan olan üç doğal sayının toplamı en az kaçtır? E B O B'ları doksan. Bak soruyu tersten soruyor bir kez sana. Yani hangi sayıların E B O B'u doksan olur? üç tane farklı sayı. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir sınır çekin. Şurası E B O B.
E B O B'u doksan olan sayılar bir kere doksandan daha büyük sayılar olmak zorunda. Neden? E çünkü mesela bir sayı var, bir sayı var, bir sayı var. Onların ortak böleni e, doksan çıkıyormuş. Üçünü de doksan bölüyor ise doksandan büyük olmak zorunda. Burada kat mantığı geçerlidir. Merdiven sistemi var. Mesela E B O B'u doksan olan sayılar doksan, iki katı yüz seksen, üç katı iki yüz yetmiş, dört katı üç yüz altmış böyle sonsuza kadar gider. Bunların hepsinin ortak böleni doksan. Tamam. E B O B'ları doksan olan farklı üç doğal sayı. Farklı üç doğal sayı şöyle doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş seçersin. Toplamları en az dediği için en küçük üç sayıyı seçersin. Bunlar da doksan artı yüz seksen artı iki yüz yetmiş olur. Bu da ne yapar? beş yüz kırk yapar. Cevap da E seçeneği. Şimdi bunun bir de ekok versiyonu var. Bir de onu anlatayım. Gönder onu da. A B C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Ekok A B C altmış olduğuna göre A B C toplamı en çok kaçtır? Burada harf kullanmış ama Türkçe meal olarak bir önceki soruyla aynı şekilde soruyor. Diyor ki ekokları altmış olan üç tane farklı sayının toplamı en çok kaçtır? Bak şimdi ekok alıyorsun. Ekokları kaç? altmış. O zaman bu sayıların bu kez altmıştan daha küçük olması lazım. Yani bir sayı var, başka bir sayı var, başka bir sayı. Üçünün katı altmış çıkıyor. Anladın mı? Üçünün katı altmış çıkıyorsa sayıları altmıştan küçük olacak. O yüzden de ne yapıyorsun? Bu kez altmışın bölenlerine bakıyorsun. altmış, bire böl, altmış, ikiye böl, otuz, üçe böl, yirmi, dörde böl, on beş, beşe böl, on iki gibi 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 devam ediyor. Bu sayıları seçebilirsin. Ama toplamın en çok olabilmesi için en büyük üç sayıyı seçeceksin. Burada birbirinden farklı e, demezse hepsini altmış, altmış, altmış seçebilirsin. Burada da aşağı doğru gidiyoruz. Buradaki en büyük üç sayı yani altmış, otuz ve yirmiyi alıyoruz. Toplamları kaç oluyor bunların? yüz on. En fazla yüz on yapabilirmiş. Cevabı da C'den yapıştırıyor. Bak şimdi öğrendin mi merdiven sistemini? Bak bir önceki soruya gel. E B O B'ları doksan diyor ise sayılar doksandan büyük olacak. Yukarı doğru bir doksan, doksan çarpı bir, doksan çarpı iki, doksan çarpı üç, doksan çarpı dört gidiyorsun. üç sayı diyorsa en büyük, en küçük olması için en küçük üç sayıyı seçiyorsun. doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. Geri gel. Ekokları altmış diyorsa sayıları bulurken altmıştan küçük olacak diyorsun. Bu kez altmışı bölüyorsun. altmış, altmış bölü bir, altmış bölü iki, altmış bölü üç iniyorsun aşağı. En büyük üçü altmış, otuz ve yirmi olarak seçebiliyorsun sevgili arkadaşım. Buradan da toplamları ne oluyor? yüz yirmi, yüz on olmuş oluyor.
Bunu da paylaşayım istedim seninle. Son bir soru finali yapıyoruz. Diyor ki A ve B birer doğal sayı olmak üzere EBOB A B sekiz. Hmm. Bunu öğrendim bak. EBOB A B sekiz ise biri sekiz çarpı bir şey olacak. Öbürü de sekiz çarpı başka bir şey olacak. Tamam. Altta ne diyor bak. A bölü B beş bölü on iki ise B eksi A farkı kaçtır? Hmm. Şimdi sana buradan bir şey soracağım. A bölü B beş bölü on iki demiş ya. Evet. Şimdi bu beş ve on iki ortak bölen içeriyor mu? İçermiyor değil mi? Yani en sade haldeler. Şimdi bu A ile B'nin EBOB'ları sekiz ise, yani ortak bölenleri sekiz ise, bu A sayısının karşısına baktığın zaman bunun beş çarpı sekiz, B sayısına baktığın zaman da on iki çarpı sekiz en az böyle olmak zorunda değil mi? Nasıl, bir daha söyle. Şimdi A bölü B beş bölü on iki ya. Ortak bölenleri sekiz ise bunların yanında sekiz çarpan olması gerekmiyor mu? Evet. Hatta en az kelimesi fazla oldu. Çıkar onu. Böyle olacak. Başka yolu yok. Yani biri beş çarpı sekiz, biri on iki çarpı sekizmiş. Ortak bölen sekizler sadeleşmiş ve beş bölü on iki bulmuşsun demektir. İşte o A, normalde A bölü B, bunu sana oran orantılı da anlattım. Şöyle demiyor muydun? A bölü B beş bölü on iki ise A'ya beş K diyoruz, B'ye on iki K diyorduk. Değil mi? Evet, işte bu her ikisinde ortak olan K denen sayı sekiz olacak. Neden? Çünkü ikisinde ortak böleni sekizmiş o yüzden. Yani basit anlamda beş çarpı sekizden kırk, on iki ile sekizi çarp doksan altı, yani A kırk, B doksan altı oluyor. Ya sana da B eksi A'yı soruyor. Yani doksan altı eksi kırk eşittir elli altı diyorsun ve cevabı buradan yapıştır. Fikir güzel, mekan güzel. <laughs> Yer mi? Hmm, yerse. Yerse. Evet, bu da sevgili arkadaşım kolay bir soruydu ve sanırım evet sona geldik. Fasiküllerin görüldüğü ekran dersin bittiği anlamına geliyor sevgili arkadaşım. Burada amacım sadece sana EBOB ne demektir, EKOK ne demektir, bunlar nasıl bulunur ve hangi özellikleri var basit anlamda özetlemeye çalıştım. Üstüne koyacak çok şeyimiz var ama diğer derslerde temel altyapı dersimizde sadece ne öğreniyoruz? O konunun altyapısını öğreniyoruz. Bir fikrimiz oluyor. Sonra T Y T hazırlanıyorsan git oradan dinle e, EBOB EKOK videolarını, bak çok güzel sorular seçtim, gör. Eğer K P S S, ALES ve D G S'ten birini hazırlanıyorsan git onu konu anlatımla dinle oradan. E, asal çarpanları ayırma ve EBOB EKOK'u. Çok güzel sorular seçtim ama oraya giderken hazır gideceksin. Yani evet ben bir şey biliyorum, bu konu hakkında bir fikrim var, üstüne koymaya geldim. O derslerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.